Hallo Leute, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, W-Frage sorularına yönelik bir çalışma yapacağız. Örnekler, konu anlatımı şeklinde ilerleyeceğiz. Ben sizlere bunun için şöyle bir sunum hazırladım. Sunumu yansıtıyorum ekrana. Şimdi arkadaşlar, Almanca'da W-Frage dediğimiz şey nedir? Konuşma esnasında daha fazla karşımızdaki kişiden bilgi almak istersek devreye arkadaşlar soru cümleleri girmektedir. Zira soru cümleleri belirli bir konu hakkında spesifik bir bilgi almak için kullanılmaktadır ve genellikle ona yönelik bir cevap beklemektedir. Almanca'da bu tarz soruları yapabilmek için ise arkadaşlar biz W-Fragen olarak adlandırılan soru kelimelerini kullanmaktayız. Bu şekilde adlandırılmasının en önemli sebebi ise Almanca'da arkadaşlar soru cümlesi oluşturmak için kullanılan bu sözcüklerimizin çoğunun W, V harfiyle başlamasından kaynaklıdır. İngilizce'deki W question'larla aynı şekilde arkadaşlar. Hemen hemen. Ve e, dediğim gibi W-Fragen'ları biz kullandığımızda karşımızdan arkadaşlar daha fazla bilgi almak istersek bu devreye girecek W-Fragen'lar bizim. Ve W, V harfiyle başlaması gerekecek sorularımızın. Şimdi şöyle W-Fragen'ların cümle kurulumu nasıl oluyor? Buna bir bakalım. Yani biz W-Frage ile e, soru oluşturmak istersek nasıl oluşturuyoruz? Baş W-Fragen'ı yazıyoruz arkadaşlar. En başta cümle başında bunun bulunması lazım. İşte was olur, wo olur, woher olur, wohin olur, warum olur. Artık hangisi ise. Daha sonra ardından arkadaşlar fiilimizi getirmemiz gerekiyor. Fiilimizin kullanılması gerekiyor. Daha sonra da öznemiz gelmeli. Fiili de aynı zamanda özneye göre çekimleyerek kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra temporal gelecek özneden sonra da, yani zamanın, eğer zaman varsa cümlenin içerisinde zamanın gelmesi gerekiyor. Daha sonra da kauzal dediğimiz şey sebep bildiren cümlem gelecek, kelimem gelecek. Daha sonra model gelmesi gerekiyor. Durumun ne olduğu bildiren bir şey gelmesi gerekiyor. Kelime işte den, işte modelden kastettiğimiz şeyler bunlar. Lokal, en sona da yer gitmesi gerekiyor. Eğer ki yer varsa arkadaşlar. Şimdi W-Frage oluştururken W-Frage'nin kendisi başta, daha sonra fiilim, sonra öznem. En basit haliyle bu şekildedir arkadaşlar. W-Frage, Verb, Subjekt şeklinde yaparız. En basit haliyle bu şekildedir. Ve fiili de yani verb'i de arkadaşlar özneye göre çekimleyerek kullanmamız gerekiyor. W-Fragen'dan hemen sonra fiilim kullanılacakmış. Daha sonra öznem kullanılacakmış. En basit haliyle bu şekilde.
Daha sonra burada bir şey daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Örnek cümlelerde bunu zaten göreceğiz. W-Fragen'la bir cümle oluşturduğumuzda cevaba başlarken öznenin kendisiyle başlamamız gerekiyor. Ja oder Nein Frage'ler gibi değil. Ben W-Frage ile bir soru sorduğumda karşı kişi, kişi bana ja ya da nein'la cevaba başlayamaz. Direkt özneyle başlaması lazım. Örnek veriyorum. Birisi bana geldi, dedi ki, sordu. Hani woher kommst du dedi mesela. Şöyle yazalım buraya aşağıya en azından onu. Woher kommst du? Nereden geliyorsun diye sordu. Ben de nereden geldiğimi söylemem gerekiyor. Ve soru da bana yöneltiliyor. Sen nereden geliyorsun diye kullanmış. Du'yu vermiş. Sen nereden geliyorsun diye sormuş. Soru da bana yöneltildiği için ben cevaba başlarken ich şahıs zamiriyle başlamam lazım. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum şeklinde yapmış olduk. Burada ne oldu arkadaşlar? Yine wo W Fragen'la başladığım için ben cümleye, soru cümlesine, cevap cümlesine başlarken de özneyle başladım. Yani woher kommst du'ya nein, ich komme aus der Türkei dersem yanlış yapmış olurum. Hayır ile başlarsam. Ya da örnek veriyorum ja ile başlarsam. Evet, ich komme aus der Türkei. Evet, ben Türkiye'den geliyorum dersem yanlış yaparım. Çünkü karşı taraf benim e, Türkiye'den gelip gelmediğimi değil. Karşı taraf benim nereden geldiğimi soruyor. Bu yüzden direkt cevaba başlarken öznenin kendisiyle başlanılmalı W-Frage ile oluşturulan sorulara cevap verirken. Buraya bakalım. Burada da W-Fragen'larımız var ve Türkçe anlamları var arkadaşlar. Was, ne, neyi anlamına gelmektedir. Wo, nerede anlamına gelmektedir. Woher, nereden anlamına gelmektedir. Wohin, nereye anlamına gelir. Wie, nasıl anlamına gelir. Wann, ne zaman anlamında kullanılır. Warum, neden anlamında kullanılır. Wie viel, ne kadar demektir. Wie viele, kaç tane demektir. Wie oft, ne sıklıkla demektir. Welche, hangi anlamına gelir veya kim anlamına gelir arkadaşlar. Bunların hepsi bizim W-Fragen'lar. Yani bunlarla ben soru oluşturmak istersem cümlenin başında bunları kullanmam gerekiyor. Ardından fiil, sonra öznem geliyormuş. Daha sonra ardından wen kimi anlamına gelir. Wem kime anlamına gelir. Warum neden anlamına gelmektedir. Wozu niye anlamına gelir. Weshalb niçin anlamına gelir. Bunların hepsi arkadaşlar bizim W-Fragen'larımızın kendisi.
Şimdi wen kimi akuzatif sorusudur. Wem de kime datif sorusudur arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Örnek cümlelerimiz var burada. Burada bana demiş ki karşımdaki kişi ya da ben karşımdaki kişiye söyledim. Was sind deine Hobbys? Hobilerin nedir? Şimdi burada arkadaşlar benim W-Fragen'la oluşturduğum sorumu. Direkt W-Frage'ye getirdim. Was'la verdim. Ardına ne gelmiş? Fiilim gelmiş. Daha sonra da öznem gelmiş. Özneye göre deine Hobbys burada özne olmuş oluyor. İlla canlı bir varlık olmasına gerek olmuyor ya da bir kişi olmasına gerek yok. Cansız varlıklar da, kişi olmayan varlıklar, eşyalar da yine özne konumunda kullanılabiliyor. Buradaki benim kullandığım şey deine Hobbys özne. Özneye göre de fiilimi çekimlemiş arkadaşlar. Çoğul olduğu için sein'in çoğul halini, çoğula çekimlenmiş halini verdi. Sein'in çoğula göre çekimli halde sind, onlar anlamına gelen şekilde çekimlersek sind şeklinde oluyor. Was sind deine Hobbys? He, şimdi ne yaptı bana karşımdaki kişi sorarken? Dedi ki was. Ne? Hobileri ne? W-Fragen'la oluşturmuş soruyor. O zaman ben direkt cümleye başlarken öznenin kendisiyle başlamam lazım. Ama hani direkt deine Hobbys sind şeklinde değil arkadaşlar. Şunu alıp da buraya cevabı getiremem. Çünkü soru bana yöneltilmiş. Senin hobilerin neler demiş. O zaman ben de cevaba başlarken soru benim hobilerimin neler olduğu olduğu için benim hobilerim olmak şu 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 şeklinde sıralarım. Yani burada yine meine Hobbys sind Sport machen, tanzen und Reisen şeklinde yapabilirim. Şuraya und da koysak güzel olacak. Benim hobilerim olmak, spor yapmak, dans etmek ve seyahat etmek demiş oldum. Burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Burada ise şöyle bir durum oldu. Deine senin dediği için meine. Soruda senin diye sorduğu için cevapta meine ile başladım. Ve aynı zamanda W-Frage ile oluşturulduğu için soru ya meine Hobbys sind Sport machen, tanzen und Reisen demedim. Yani benim hobilerimin spor yapmak mı, dans etmek mi ya da e, seyahat etmek mi olduğunu sormadı çünkü karşı taraf bana. Böyle sormadığı için direkt W-Fragen'i kendisiyle sorduğu için ben direkt özneyle başlıyorum. Ja ya da nein kullanamıyorum arkadaşlar başında. Burada ise wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Nerede ikamet ediyorsun şeklinde sordu sorumu bana. Ich wohne in Ankara diye cevap verdik. Ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'da ikamet ediyorum dedim. Şimdi burada yine W-Frage'nin kendisini soru cümlenin başında kullandım. Ardına wohnen fiilim geldi. Daha sonra öznem geldi. Du. Sen nerede ikamet ediyorsun dedi. Du'ya göre de arkadaşlar ne yapmış oldu? Fiilimi wohnen'ı çekimlemiş oldu. Buna da dikkat. Özneye göre fiili de çekimledik. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Nerede ikamet ediyorsun dedi. Ben buna yine wo ile başladığı için soru cümlemi, yani W-Frage ile başladığı için özne ile cevap vermem lazım. Bakıyorum, evet, özne ile başladım cevaba. Ich wohne in Ankara. Ben Ankara'da ikamet ediyorum dedim. Yani arkadaşlar yine benim Ankara'da ikamet edip etmediğimi sormadı. Eğer öyle sorsaydı evet cevaba başlarken ja ya da nein ile başlayabilirdim. Ama burada direkt benim nerede oturduğumu sordu. Böyle bir durumda cevaba başlarken özne ile başlıyorum. Türkçe'de de aynı şekilde yapıyoruz aslında. Mesela birisi bana Türkçe'de geldi dedi ki Ankara'da mı oturuyorsun? Ben Ankara'da oturuyorsam evet Ankara'da oturuyorum derim. Eğer Ankara'da oturmuyorsam hayır Ankara'da oturmuyorum derim. Değil mi? Evet ya da hayır ile şeklinde cevap veririm. Ankara'da oturup oturmadığımı sorarsa karşı taraf bana. Ama eğer ki karşı taraf benim nerede oturduğumu sorarsa ben İstanbul'da oturuyorum. Ben Berlin'de oturuyorum. Direkt özneyle başlıyorum Türkçe'de de fark ettiyseniz nerede sorusuna yanıt verirken. Değil mi? beş N bir K soruları aslında bunlar da Türkçe'de. Yani demek ki ne oluyormuş arkadaşlar? Türkçe'de de yine aynı şekilde ilerliyormuş durum. Şimdi gelelim buraya. Woher kommst du? Az önce de verdik yukarıda örnek. Nereden geliyorsun sorusuydu. Woher nereden? Kommen gelmek. Du sen. Nereden geliyorsun sen diye sordu. Du şahıs zamirine göre yani öznesine göre de kommen fiilini kommst olarak çekimleyerek verdi. Yine soru cümlem woher W Frage ile oluşturulmuş oldu arkadaşlar. W Frage ile oluşturduğu için ve soru da sen nereden geliyorsun? Karşı taraf soruyu bana yöneltiyor. O zaman ben cevaba başlarken direkt özneyle ve bana yöneltildiği için ich ile başlarım. Ben geliyorum Türkiye'den şeklinde yaparım. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum demiş oldum burada da. Yani burada yine ya e, ich komme aus der Türkei dersem karşı taraf aslında bana şu soruyu sormuş olacak. Türkiye'den mi geliyorsun sorusunu sormuş olacak. Orada fiille oluşturuyoruz soruyu biz. Ya da nein, Ee, ich komme aus, ich komme nicht aus der Türkei dersi, Türkiye'den gelmiyorum dersi yine fiille oluşturuyor soruyu nein'i kullandığında. Yani Türkiye'den mi geliyorsun diye sormuş oluyor. Ama burada bana sorduğu şey woher kommst du? Nereden geldiğim benim. W-Frage ile oluşturduğu için soruyu cevaba başlarken özne ile başlamış oluyorum. Ve du'yu kullanmış. Sen nereden geliyorsun? Bana yöneltiyor soruyu. O zaman diyorum ki ben geliyorum şuradan şuradan diye cevap veririm ben bu adama diyorum. Ich komme aus der Türkei şeklinde yapıyormuşuz bunun cevabını da. Bu arada bunlar A bir'de, A iki'de işinize yardımcı olacak cümleler, sorular ve cevaplardır. Özellikle konuşma kısmında arkadaşlar. İşte was sind deine Hobbys? Wo wohnst du? Woher kommst du? Bu tarz sorular, bunlara verilebilecek cevaplar neler? Bunları da e, göz ardı etmeyelim. Özellikle konuşma sınavlarında A bir'de, A iki'de çok sık sık kullanılırlar arkadaşlar bu cümlelerde. Gerek Goethe gerek telc olsun fark etmiyor. Buraya bakalım. Burada ne demiş? Wohin geht er? O nereye gidiyor? Er geht ins Kino. O sinemaya gidiyor. Yine wohin'le oluşturuyor. W-Frage ile oluşturuyor sorumu. W-Frage, fiilim ve öznem. Öznem er olduğu için gehen fiilini er'ye göre de çekimleyerek vermiş. Gehen fiili de er'de geht olarak çekimleniyor. Nereye? O nereye gidiyor? Şimdi burada arkadaşlar wohin sorusu nereye demekti. W-Frage ile oluşturduğu için cevaba başlarken yine ben özneyle başlıyorum. Bu sefer beni sormuyor. Başka birisini o nereye gidiyor, gidiyor diye soruyor. Yine o kişisini sorduğu için cevabı başlarken ben yine o gidiyor şuraya şuraya derim. Değil mi Türkçe'de? Almanca'da da yine aynı şekilde. O gidiyor şuraya şuraya şeklinde yaparız. Bakıyorum özneyle başlamışım. Er geht, o gidiyor. Ins Kino, sinemaya demiş oldum burada da arkadaşlar. Wie geht's Ihnen? Nasılsınız? Geht's Ihnen diye sordu birisi bana. Burada da wie sorusu ile oluşturdu. Wie nasıl demektir arkadaşlar. Wie sorusu e, W, W question demek, Entschuldigung. Wie W-Frage ile oluşturmuş oldu. E, ne yapmış olduk? W-Frage ile oluşturduğumuz için sorumuzu da cevaba başlarken yine özneyle başlamış olduk. Wie geht's Ihnen'a cevap olarak arkadaşlar es geht mir gut diye cevap verebilirim. Kötüysem de es geht mir schlecht şeklinde cevap verebilirim. Şöyle yapalım. Es geht mir schlecht. Kötüyüm demektir. Es geht mir schlecht. Yani bana hayat kötü gidiyor, bana kötü gidiyor demektir. Es geht mir gut. Ben iyiyim, bana iyi gidiyor demektir arkadaşlar.
Buraya bakalım. Wann fährst du nach Berlin? Berlin'e ne zaman gidiyorsun diye sordu. Wann ne demekti? Ne zaman sorusuydu. Wann fährst du nach Berlin? Yine W-Frage oluşturdu sorumu. Ardına hemen fiilim. Fiilden sonra öznem, özneden sonra edatlı tümlecim gelmiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar W-Frage ile oluşturduğumuz için soruya başladığımız için yine özneyle başlıyorum. Ve karşı taraf du ile sormuş. Sen ne zaman gidiyorsun diye sormuş. Beni soruyor. O zaman ben cevaba ben gidiyorum şu şu kadar zamanda işte şu şu zamanda şeklinde cevap veririm. Ich ben demekti. Özneyle başladım. Ich fahre in zwei Tagen nach Berlin. Ben iki gün içerisinde Berlin'e gidiyorum demiş oldum. Burada da arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Burada ne diyor? Wer hat dich angerufen? Seni kim aradı diye sormuş. Meine Mutter hat mich angerufen. Annem beni aradı. Beni annem aradı şeklinde de yapabiliriz. Burada da veya W-Fragesiyle oluşturdu. Kim sorusuyla veya kim demektir. Kim aradı? Meine Mutter hat mich angerufen. Annem beni aradı şeklinde cevap vermiş olduk. Yine W-Frage ile oluşturduğumuz için soruyu. Biz cevap cümlesine başlarken ja ya da nein kullanmıyormuşuz. Direkt özneyle başlıyormuşuz. Ve burada kişiyi sorduğu için arkadaşlar özne belli değil. Kim aradı diye soruyor. Özneyi de arayan kişi olarak yazıyoruz arkadaşlar cevapta artık kimse arayan kişi. Wie viel kostet der Tisch? Masanın maliyeti, fiyatı ne kadar? Şeklinde bir soru. Şimdi burada da arkadaşlar wie viel sorusuyla oluşturmuş. Yine W-Frage aslında. Wie ile veriyor. Wie normalde nasıl demekti ama Wie'yi biz arkadaşlar bir sıfatla birlikte kullanılırsak anlamı değişebiliyor. Burada olduğu gibi ne kadar anlamına gelmiş oldu. Wie viel. W-Frage'dir. Wie viel kostet der Tisch? Masanın maliyeti ne kadar? Der Tisch ist zweihundert Euro. Masa iki yüz euro demiş oldum. Yine burada fiyatını sorduğu için masanın fiyatını verdim arkadaşlar ben. İşte ya işte e, masanın fiyatı işte evet masanın fiyatı iki yüz euro ya da işte nein, der Tisch ist nicht zweihundert Euro demedim arkadaşlar. Ne yaptım? Direkt W-Frage ile oluşturduğu için sorumu hop özne ile başlamış oldum cevabıma yine. Ve burada masanın fiyatı sorduğu için özne olarak da masayı vermiş oldum.
Buraya bakalım. Wie viele hast du Kinder? Kaç tane çocuğun var diye sordu bana birisi. Bu e, kaç tane sorusu da arkadaşlar genellikle çoğul isimlerle birlikte kullanılır. Buna da dikkat edelim. Wie viele hast du Kinder? Kaç tane çocuğun var? Ich habe zwei Kinder. İki tane çocuğum var. İki çocuğum var demiş oldu. Burada çocuğumuz sayısını söylediği için çocuğumun sayısını verdim. Zwei Kinder ve soruyu bana yöneltiyor. Sen kaç tane çocuğa sahipsin diye sordu. Ben sahibim iki çocuğa derim değil mi Türkçe'de? Almanca'da da yine. Ich, ben, habe, sahibim, zwei Kinder, iki çocuğa demiş oldum burada da. Yine wie viele de arkadaşlar W Frage olduğu için cevap cümleme başlarken ich'i kullandım. Özneyle başladım. Dikkat. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya bakalım. Wie oft machst du Sport? Ne sıklıkla spor yapıyorsun? Burada da wie oft arkadaşlar ne sıklıkla sorusudur. Hemen ardına bu ayrı bir soru kalıbı gördük yukarıda zaten bunu. Ne sıklıkla anlamına gelir. Hemen ardına ne geldi? Fiilim. Daha sonra öznem, daha sonra nesnem geldi. Ich mache zweimal pro Woche Sport. Haftada iki defa spor yapıyorum şeklinde cevap verdi. Yine du, sen ne sıklıkla dedi. Ben şu şu sıklıkla. Ich öznesiyle başladı. Soruyu bana yönelttiği için yine arkadaşlar. Yine burada W Frage ile de başladığım için özneyle cevap cümlesine direkt başlamış oldum ben. Buraya bakalım. Welches Auto ist praktisch? Hangi araba kullanışlı diye sordu birisi bana. Dieses Auto ist praktisch. Bu araba kullanışlı demiş olduk. Burada ne oldu arkadaşlar? Yine welch soru kelimesini kullandık. W Fragesini kullandık. Auto'nun Auto'nun artikeline göre de çekimlenerek kullanıldı arkadaşlar. Das, das'ın asını S şeklinde sonuna getirdim. Şurada das'ın asını aldım. Şöyle şurasını aldım. Welche'nin sonuna S olarak getirdim arkadaşlar. Hangi araba kullanışlı? Dieses Auto ist praktisch. Bu araba kullanışlı. Yine W Frage ile başladığı için cevap cümlesine başlarken özne ile başlamış oldum. Cevap cümlesi W Fragen'larda özne ile başlamış. Yani bir W Frage ile kurulmuş cümleye ben yanıt vermek istiyorsam asla nein ya da ja kelimelerini kullanmıyorum. Direkt özne ile giriyorum. Bana o yüzden arkadaşlar ne sorulduğuna çok iyi dikkat etmem gerekiyor. Karşı tarafı çok iyi dinlemem gerekiyor. Kendi cevabımdan önce karşı tarafı duymam gerekiyor. Wen rufst du an? Kimi arıyorsun diye sordu. Ich rufe an. Onu arıyorum dedi.
Daha sonra arkadaşlar burada ne oldu? Kimi arıyorsun? Onu arıyorum. Kimi ile sormuş oldu. Burada da kimi aradığımı söylemek için de ben ihn yani er'nin akuzatif halini verdim. Wen zaten akuzatif sorusuydu. Yine W-Frage ile başladığı için ne yapıyorum? Cevap cümleme özneyle başlıyorum. Sen kimi arıyorsun? Soruyu da bana yönelttiği için ich ile başlamış oldum arkadaşlar burada da. Gelelim buraya. Wem gehört dieses Auto? Bu araba kime ait? Dieses Auto gehört mir. Bu araba bana ait dedi. Wem sorusu ne demekti? Kime demekti? Ve datif e, belirleyen, datifi belirleyen bir soruydu. Şimdi burada arkadaşlar yine W-Frage kullandığım için yani kime ait olduğunu soruyor. Sana mı ait, bana mı ait diye sormuyor. Kime ait diye soruyor. Burada da yine W-Frage kullandığı için arkadaşlar ne yapıyorum? Cevap cümlesine başlarken dieses Auto özne ile başlamış oluyorum arkadaşlar direkt. Dieses Auto gehört mir. Araba ait bana demiş oldum. Burada ise warum lernst du Deutsch? Sık sık çıkar bu da mesela karşımıza. Neden Almanca öğreniyorsun? Ya da warum lernen Sie Deutsch? Neden Almanca öğreniyorsunuz? Şeklinde karşımıza görebiliriz. Burada da arkadaşlar warum neden sorusuyla W fragesiyle oluşturulmuş benim cevap, e, soru cümlem. Ardına öznem, öznem diyorum fiilim. Fiilden sonra öznem, du. Du'dan sonra da nesnem Deutsch gelmiş. Du'ya göre de lernen fiilini lernst olarak çekimlemiş. Çünkü lernen du'ya göre çekimlenirken lernst olarak çekimleniyor. Ve soru kime yöneltiliyor? Bana. Sen neden Almanca öğreniyorsun diyor. Ben cevaba başlarken normalde evet ich ile başlarım ama burada neden diye sorduğu için çünkü bağlacını vermemiz de doğru olur arkadaşlar. Denn çünkü demektir. Denn ich möchte in Deutschland arbeiten. Çünkü ben istiyorum Almanya'da çalışmak demiş oldum burada da. Neden ile sorduğu için den'le başladım cevaba. Hani ama eğer ki hani den'i kullanmasam da hani neden öğreniyorsun? Ich möchte in Deutschland arbeiten da diyebilirim. Almanya'da çalışmak istiyorum şeklinde de yapabilirim. Yani özneyle başlamak mesela arkadaşlar. Burada den'i vermemin tek sebebi hani onu belirtmek. Çünkü Almanya'da e, çalışmak istiyorum şeklinde. Warum'a yanıt veriyor den biliyoruz ki. Bu yüzden den'i de kullansak daha güzel olur. Zaten ardına özne gelmiş. Yani yine <clears throat> bir ja ya da nein ile Entschuldigung ja ya da nein ile başlamamış arkadaşlar benim cevap cümleme. Buna dikkat. Evet arkadaşlar, bugünlük fertig. Der Unterricht ist vorbei. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Tschüssi.